Zaten biliyoruz. Liderler çok iyi bir takım. Anlatmaya gerek yok. Puan durumundan belli oluyor zaten. Watford takımı da yükselişe geçmek isteyen bir takım. Yani güzel bir maç olacak. Ben bol gollü bir maç bekliyorum kısaca. Siz ne düşünüyorsunuz hocam?
Gerçekten ben de sizin değerli düşüncelerinize katılmakla beraber yine mükemmel bir maç izleyeceğimize eminim. Sizle anlattığım her maç gerçekten güzel geliyor. Bu arada umarım sizin de bir sıkıntı yoktur sevgili Kaylan.
Benim için de öyle. Hiçbir problem yok. Çok canlı, çok net.
Çok güzel.
Hemen kadroları ben sayayım hocam. Maç başlıyor galiba.
Hocam herhalde bu arada Necro girdi. Evet, Kaptan Potant sanırım Necro oyunu alıp bakıyoruz neler olacak.
Evet.
Necro profilini onayladı. Bağcık ayakkabısını giydi. Ve Kaptan Potant, evet.
Bir değişiklik.
Beklediğimiz ilk üç diyebilir miyiz sevgili Kaylan?
Evet hocam. E, S P R birkaç haftadır yok. Birkaç maçtır. Onun yerine J L oynuyor. E, beklenen üçlü diyebilirim.
Kesinlikle. Ben bu arada Lancho geldi Watford ekibinde ve sanırım maça ben başlıyorum sevgili Kaylan.
Seven Up bir de.
Evet, Seven Up.
Tabii ki hocam, buyurun. Ben hemen kadroları sayayım hocam.
Okey.
Gangstas Paradise'de Misa, J L, Neko'yu görüyoruz. Yedeklerde Kaptan Potant var. Watford'da ise Fury, Quill, Lengt var. Ve de yedeklerde Lancho ve Seven Up'ı görüyoruz. Buyurun hocam.
Evet, ben maça başlıyorum. Estocolmo iki takıma da başarılar diler. Ve top mesajın vuruşla başlayacak derken Jill başarılar dileklerini iletiyor.
Başarılar.
İki tarafta hazır olduğunu düşünüyorum. Kaptan Fury de başarılar diyor. Ve Kaptan Potant da başarılar dedi ve maç başladı. Necron ileri, at, ileri attığı topla maç başladı. Top Quill'e kadar geldi. Lynch, Langet, Fury, Fury de top, Fury Necro, Misaja kadar geldi top. Misaj, Misaj yine top köşeye çıkacak. Necro'nun önünde kaldı. Necro ne yapacak? Necro Quill'den sekti top ama Jill uzakta kaldı. Jill uzakta kalması sevgili Kaylayan, gol olması içten bile değildi değil mi? Öyle düşünüyorum yani.
Kesinlikle hocam. Ben de öyle düşünüyorum.
Gerçekten güzel bir atak izlettiler. Daha dakikalar yani yirmi beşinci saniye daha çok erken. Bakalım ne olacak? Necro Fury karşı karşıya. Necro Fury mesajlı top. Misaj ileri güzel aktardı ama Necro'nun biraz uzağında kaldı. Shield'a gelen top. Misaj Shield. Yine Gangstas Paradise bu arada mükemmel bir şut.
Oo,
Ama Quill, evet Quill mükemmel şekilde çıkarttı.
çok güzel şut hocam.
Gerçekten kimse beklemiyordu. Fury, Fury ne yapacak? Aktaramadı takım arkadaşına ve Necro geri yöneldi. Necro mesaj. Gerçekten güzel paslaşmalar izliyoruz ve top şu an set oyununa döndü. Set oyunundan Necro'ya aktaramadı Shield. Misaj, misaj, misaj ileri aktarabilecek mi? Aktardı. Çok güzel pas attı ama ters seken top Fury. Kaptan son anda. Bu arada mükemmel bir piksel ama olmadı. Lengt çok güzel müdahale etti ve topun gol olmasına engel oldu. Gerçekten sevgili Kaylan yine bol bol pas oyunu, bol bol set oyunu ve bol bol atak izlediğimiz bir maça başladık. Gerçekten harika.
Evet hocam. Gangsta çok hızlı, çok seri paslar yaparak Aynı oyununu sürdürüyor.
Kesinlikle. Bakalım hocam maç bitene kadar böyle devam edebilecekler mi? Edeceklerini düşünüyorum ama burada biraz da Watford ekibinin oyun mentalitesine bağlı. Watford ekibi şu an benim beklediğimden daha iyi çıktı açıkçası. Yani daha iyi başladı. Ve gerçekten cesur ve cömert oynuyorlar ve bu da onlara özgüven getiriyor. Fury güzel denedi ama Fury. Bu arada sanki Jamaika, Mikic ve diğer arkadaşları göremiyorum Watford'da.
Hocam sanırım birkaç ayrılık oldu, evet, var takımında.
Herhalde
Onlar da kadroyu yenilediler.
öyle mi hocam? Hiç bilmiyordum. Teşekkür ederim hatırlatmanız için. Top Misaj'da.
Rica ederim hocam.
Misaj, Jill, Jill çok güzel perde attı Necro, Necro, Jill, Jill ileriye çok güzel oynadı ama Quill. Bu arada Quill'i ben yeni görüyorum. Yeni transfer ve sanırım evet.
Yeni transfer hocam. Lenk de öyle galiba.
Evet evet. Çok güzel transferler olmuş gerçekten. Watford ekibi. Bu arada mükemmel bir şut.
Ve bir vuruş gol!
Gol! Jill, Jill ne yaptı hocam öyle durduğu yerden uzak köşeye resmen füzeyi yolladı ve Watford ekibinin kalecisi Quill olan hiçbir şey de yapamazdı o topa ve mükemmel bir golle Gangstas Paradise ekibi bir, Watford ekibi sıfır. Şimdi Fury'de top. Fury ne yapacak? Necro geride oynadı. Misaj, Jill, Misaj. Çok güzel paslaşmalar. Aman Allah Misaj. Ooo, vuramadı.
İstediğini yapamadı.
Vurabilse, evet, istediğini yapabilse yine muazzam bir atak izliyorduk sevgili Kaylayan. Jill, Misaj.
Evet.
Misaj ne yapacak? Misaj kötü sektirdi ve top Langt'a kadar geldi ama Langt biraz kötü kullandı topu ve Shield'a kaldı top. Shield ileri aktardı Necro'ya ama Quill gerçekten güzel kademeye girdi ve top Misaj'a kadar geri geldi. Misaj topu güzel çekti. Harika bir pas Necro'ya. Necro ne yapacak? Çok güzel bir dropla pası attı ve alt direğe çarpan top derken gerçekten hocam gerçekten muazzam bir ataktı ama şanssız bir vuruş oldu.
Aa, güzel düşünce hocam.
Misaj, Misaj, Necro, Misaj, Misajda top, Misaj aradan harika gördü. Aman Allah'ım bunlar nasıl başlaşmalar? Jill, Jill vurdu ama olmadı. Quill gerçekten hocam yedi. Bu arada mükemmel bir pas ne olacak?
Çok tehlikeli bir pas.
Aman Allah'ım.
Aa.
Necro pas vermeyi düşünse derken muazzam bir gol.
Oo.
Misaj gerçekten o kadar ince gördü ki müthiş bir goldü yani.
Misa.
Değinecek de pek fazla bir şey yok. Ve dakika şu an yaklaşık üç yirmi. Bu arada mükemmel bir pas Quill'den ama ileride kimse yoktu.
Çok güzel düşünce bu yüzden gerçek.
Hocam gerçekten beni bile şaşırttı. Yani ben beklemiyordum tabii, beni bile derken estağfurullah. Gerçekten güzel bir pas attı.
Estağfurullah hocam.
Evet, top Shield'da. Shield ne yapacak? Shield, Shield orta açabilirse gol olması işten bile değil derken ve Necro.
Necro önünde buldu gol.
Orada Fury'nin biraz defans hatası vardı ama gerçekten Shield de güzel açtı hocam ortayı. Ve Necro'ya sadece dokunmak kaldı ve şu an skor dakika yaklaşık dörde geldi sevgili seyirciler. Gangstas Paradise üç, Watford ekibi sıfır. Gerçekten güzel bir maç izliyoruz. Bakalım daha böyle devam edecek mi? Necro çok güzel çekti topu Quill'de. Hocam biraz da sizin düşüncelerinizi almak istiyorum hazır gol yokken. Buyurun.
Hocam Gangstas Paradise baskılı oyununu sürdürüyor. Watford takımı biraz daha hücum yapabilirse bir gol bulacağını düşünüyorum ben ilk yarıda. Hani Gangstas takımı zaten alışkın olduğumuz bir oyuna sahip ve her hafta aynı oyunla çıkıyorlar sahaya. Aynı baskıyla.
Hocam Bu arada sesim geliyor mu acaba?
Evet, geliyor şu an. Benimki geliyor.
Bir bug'a girdi herhalde. Evet, geliyor. Bu arada ben Watford ekibini gerçekten çok beğendim. Yani mükemmel oynuyorlar. Evet, bu arada Quill, evet Quill mükemmel kurtardı.
Oo hocam, çok güzel kurtarış Quill'le.
Yani Watford ekibi şu an oynaması gerektiği gibi oynuyor. Gerçekten son zamanlarda yani uzun bir süredir Gangstas Paradise maçına biz denk geliyoruz sevgili Kaylan. Ve belki gördüğüm en dirençli, dirençli takım olabilir. Watford ekibi gerçekten güzel oynuyorlar.
Kesinlikle hocam.
Gill'a çok güzel aktardı Necro. Fury, Fury ne yapacak? Fury aşağı oynayacaktır ama Jill, Jill kayarak müdahale etti ama Leng çok güzel müdahale etti ve topu almaya çalışacak ama Jill orada body'yi koydu ve topu mesaja kadar aktardı. Harika paslaşmalar, aman Allah'ım, ver kaç ver kaç ama olmadı. Hocam Quill, bu arada şunu biliyor muydunuz? Yanlış mı olmasın? Quill Fury'nin öz kardeşi hocam.
Aa, öyle mi hocam?
Şu an yan yana oynuyorlar. Evet, Watford'ı ileriye doğru taşımaya çalışıyorlar. Ben öyle biliyorum. Yanlışım da olabilir ama sanırım öyleydi.
Hocam gerçekten e, ben bunu ilk defa duydum.
Evet.
Güzel bir haber. İki kardeşi de tebrik ediyorum. <laughs> Takımları için mücadele ediyorlar beraber.
Kesinlikle ama bu arada Necro ve Quill kurtardı.
Necro bir roket denemesi ve Quill çizgide.
Kurtardı Quill. Muazzam kurtardı. Mükemmel bir şuttu fakat Quill de aynı güzellikte topa yetişerek kurtardı ve top Misaj'ın kontrolünde. Misaj Lenk karşı karşıya. Misaj ne yapacak? Yukarı oynayacaktır ama Lenk'ten sekti top. Jill'e kadar geldi. Jill, Jill, Jill ama Fury. Fury çok güzel kapattı orayı ama olmadı. Misaj topu güzel çekti. Lenk seken top ama Misaj orada soğukkanlı bir bekleyişle gerçekten topun gol olmasına engel oldu ve Gangstas Paradise ekibinin kalesindeki ilk belki ciddi atak diyebiliriz sevgili Kaylan. Bu arada muazzam bir body koydu.
Evet hocam, son bir dakika.
Evet, son bir dakika Misaj Necro vurdu ama Fury'nin kontrolünde atağa devam ediyor ve Gangstas Paradise ve mükemmel bir şut yine Quill. Hocam Quill neler yapıyor böyle?
Hocam Quill'i ben çok beğendim ilk maçında gerçekten. Takımın önemli katkılar veriyor.
Bu arada Length, aman Allah'ım çok güzel taşıdı ama olmadı.
Langton'un
Top aşağıda mı kalacak? Quill, Quill yine kademeye arka girdi. Mükemmel bir pas çıkardı ama Misaj. Misaj harika kademe anlayışıyla o topun oraya geleceğini biliyordu ve topun gol olmasına engel oldu. Çünkü bu atak gol olsaydı belki de Watford ekibi ikinci yarıya gayet moral motivasyon yüksek şekilde çıkacaktı. Ve bu arada mükemmel paslaştılar Kaylan.
bence de hocam.
Gerçekten hocam sizle benim gibi paslaşıyorlar mübarek.
Çok güzel paslar.
Gerçekten harika.
<laughs>
Bu arada Fury, Fury çok güzel, evet Fury çok güzel oynaştı.
Evet abi. Güzel düşünce.
Quill, Quill'leri aktardı ama Fury biraz kademe, kademeye dönmüştü. Olmadı ve Quill bu arada Necro'da bir sıkıntı var. Necro'da galiba teknik bir sıkıntı var ama maç devam ediyor. Zaten ilk yarı bitmesine son beş saniye. Gangstas Paradise ekibi üç, Watford ekibi sıfır sevgili Kaylan.
Evet.
Az bir yorumunu alalım. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Hocam
İkinci yarı neleri bekliyorsun?
Gangstas Paradise ekibi hızlı başladı, baskılı başladı. üç golle ilk yarıyı bitirdiler. E, Watford takımı da dirençli başladı bence, öyle düşünüyorum. Özellikle Quill'i çok beğendim savunmada. Güzel bir transfer olmuş Watford takımı adına. E, ikinci yarı ben Watford takımından gol bekliyorum açıkçası.
Yani izleyip göreceğiz hocam. Gangstas Paradise ise aynı güzel oyununa devam edecektir. Yine goller bulmaya devam edecek, öyle düşünüyorum. Sizin var mı görüşleriniz hocam?
Hocam ben de sizin dediklerinize harf harfiye gerçekten Gangstas Paradise haftalardır beklediğimiz oyununu oynuyor. Ben Kaptan Potant'ı da sahada görmek istiyorum. Kendisine buradan çok selam yolluyorum. Ve bu K K'mı evet <laughs> onun için atıyorum.
Evet, kaptana selamlar.
<laughs> Ve maçın ikinci yarısı başladı sevgili Kaylayan.
<laughs> Hocam değişiklik var bu arada.
Ve top Jill'da. Hocam evet, Seven Up girmiş. Seven Up da şöyle genç bir kardeşimiz. Kendisini eskilerden tanırım. Bir aynı takımda oynama tecrübemiz olmuştu tabii ve gerçekten iyi bir arkadaşımız.
Hı hı.
Ben Watford ekibine katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Hocam bence de evet. E, Bu arada hocam Lancho da girmiş oyuna.
Evet hocam, Lancho da girdi. Kim çıktı? Quill çıktı. Ben Quill'i aslında ilk yarı çok beğenmiştim.
Ben de beklemiyordum bu değişikliği açıkçası.
Bu arada Gangstas Paradise gibi mükemmel paslaşmalar.
Jill Necro harika paslar, gol!
Jill, Necro, Jill, Necro, Lancho'nun da yapacağı pek bir şey yoktu sevgili Kaylayan. Ve yine harika bir gol izlettiler bize. Gangstas Paradise ekibi ikinci yarıya golle başladı. Ve maç gollerle devam ediyor. Top Lancho'da. Lancho ne yapacak? Lancho çizgiden oynayacaktır Furry'de. Fury, Fury, Fury. Misaj, Misaj'la karşı karşıya. Misajı geçemedi. Bu arada Misaj arkaya altı çok güzel aktardı. Jill, Jill çok güzel düşündü ama Lancho sanki o pasın oraya gideceğini biliyordu ve tehlikeli atak olmasına engel oldu sevgili Kaylayan. Ve evet, gerçekten güzel uzaklaştırdı.
Fury güzel uzaklaştı.
Misaj. Misaj ne yapacak? Misaj çok güzel oynadı köşede. Bu arada hocam sizin de spikerliğiniz çok güzel, bunu biliyoruz. Yani canınız istediği zaman lafımı kesip bodozlama atlayabilirsiniz sevgili Kaylayan.
Çok sağ olun hocam. Hiç problem yok hocam. Sizi dinlemek keyif verici. Böyle devam edebiliriz hocam.
Gerçekten teşekkür ederim. Sağ olun sevgili Kaylan. Bu arada top Lancho'da.
Size.
Lancho orayı görebilirse tehlikeli atak olması işlem bile değil. Necro, Misaj, Jill çok güzel paslaşmalar izledik ama Lancho güzel alan tuttu ve topun tehlikeli atak olarak sonuçlanmasına engel oldu ve bizim kayıtlarımıza da isabetsiz pas olarak geçti. Necro, Necro ne yapacak? Necro mükemmel gördü. Misaj'a, Misaj'ın biraz arkasında kaldı ama Misaj çabuk toparladı. Misaj, Jill çok güzel bir drop. Orada biraz daha sakin kalabilselerdi gerçekten tehlikeli atak olması içten bile değildi. Necro, Necro Lancho, Necro Lancho Fury de geldi. Köşeleri Fury tutuyor sevgili Kaylan. Galiba oyun mentalitesi bu ama ben gerçekten bugün Watford ekibini çok ama çok beğendim. Gangstas Paradise ekibi karşısında. Yani şöyle diyeyim size. Gangstas Paradise ekibi biliyorsunuz yüz yetmiş gol mü veya yüz otuz gol mü, yani bayağı bir gol attı hocam.
Evet.
Bu kadar gol atan bir takıma karşı bu kadar cesaretli savunma yapıp bu kadar aktif hem savunma hem ak-, defansı yap, hem savunma hem atağı yapmaları gerçekten takdire şayan sevgili Kaylayan.
Evet hocam, sesim geliyor mu?
Şu an harika geliyor.
Tamam, dediğiniz gibi baktım yüz yetmiş iki gol atmışlar.
bu maça kadar. Yani çok golcü bir takım. Bahsettiğiniz üzere sizin de.
Evet, gerçekten Watford ekibine ben ilerleyen haftalarda bunu umut ışığı olarak çok görüyorum ve gerçekten güzel oynuyorlar. Top mesajla, mesaj harika gördü Necro'yu. Necro, Necro, Necro ne yapacak? Seven Up'la karşı karşıya harika döndü. Aman Allah'ım. Jill aradan gördü. Necro, Jill. Hocam o kadar hızlı paslaşıyorlar ki biz de söylemekte evet yoruluyoruz.
Çok hızlılar.
Fury de top. Fury ne yapacak? Fury topu köşeye aktardı. Lanço'ya sert bir pas attı ama Lanço bu pası beklercesine gerçekten soğukkanlılıkla karşıladı ve topun bu arada mükemmel bir gol Jill.
Gol!
Jill golü attı ama orada Watford ekibinde bir teknik sıkıntı olduğu söyleniyor. Herhalde
Bir problem var galiba.
bir problem var ama Jill hocam gerçekten mükemmel oynadı ve köşe önünü mükemmel şekilde golü attı.
Çok klas bir şut hocam. Çok güzel hareketler ve iyi bir gol.
Evet hocam, evet gerçekten sizin attığınız gole benzedi. Siz de böyle golleri atmayı seversiniz bildiğiniz üzere. Neyse top mesajla.
Estağfurullah hocam, çok sağ
Mesaj. Fury de. Fury çok güzel topu kurtardı. Fury Seven Up'a dönecek. Seven Up yukarı aktardı Lanço'ya. Lanço çizgiden aktaracak. Aktaramadı ama çok güzel body koydu Seven Up. Fury de. Fury güzel gördü ama Misaj. Misaj engel oldu. Misaj Seven Up karşı karşıya. Misaj topu köşeye bıraktı Jill'da. Jill. Jill çok güzel müdahale etti. Top sekti bu arada Seven Up. Ortaya atabilirse gol olması işlemi değil ama iki kişi kapandı ve ters seken top Necro'nun önünde kaldı ve gol!
olun. Necro önünde buldu. Gol!
Gangstas Paradise altı hocam sanırım. Watford ekibi sıfır.
Evet. Doğru hocam.
Gerçekten muazzam şekilde harika bir maç izliyoruz yine. Derken mükemmel bir şut Shield'dan ve Gangstas Paradise ekibi adına yedinci golü kaydediyor.
Yedinci gol.
Gerçekten muazzam bir goldü sevgili Kaylan yine. Ama bu arada Necro'nun body'sini de unutmamak lazım. Gerçekten takım arkadaşına yardım etti. Top Shield'da. Shield ne yapacak? Fury. Fury çizgiden güzel gördü ama top mesaja kadar gitti. Yani bu arada mükemmel bir hareket Necro'dan.
Oo, Necro gerçekten güzel bir hareket yaptı hocam.
Evet gerçekten. Hocam Necro gerçekten tam anlamıyla yani müthiş oynadı. Fazla da bir şey demek istemiyorum. Bu arada seken top Seven Up'ın karşısında kaldı. Orada Fury'yi engellemese belki gol olması içten bile değildi. Çünkü Fury hızını iki yüz yapmıştı hocam ve bastıra bastıra geliyordu. Ama Seven Up bir an golü kendi atmak istedi. Bu arada mükemmel paslaşmalar ve müthiş gol.
Çok güzel paslar ve gol.
Gerçekten Gangstas Paradise ekibi sekiz, Watford sıfır, muazzam goller.
Sıfır, evet.
Yani ben iki, ikinci yarı biraz daha artık Watford ekibinin dikkatini dağıldığını düşünüyorum ama gerçekten bu ekibe karşı oynamak da zor ve ve Fury göğsüyle evet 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 sevgili Kaylayan Fury geri pas vermek isterken göğsüyken göğsüyle gerçekten kendi kalesine attı ve skor hakkında ve oyun hakkında genel bir yorumunu alayım sevgili Kaylayan ve çok özür dilerim.
Ve bir vuruş. Fury'ye çarpan top gol oldu. Ve bir gol daha Necro.
Evet, onuncu golü gördük ve buyurun sevgili Kaylayan.
Hocam e, ikinci yarıya etkili başladı Gangstas Paradise. Golleri bulmaya devam ediyorlar. İlk yarıya göre daha çok gol buldular. E, Ben devre arasında demiştim hani Watford takımdan da bir gol bekliyorum. Hücum anlamında eğer bir şeyler yapabilirlerse diye. Bakalım son iki dakikaya girmek üzereyiz artık. Yani Gangstas hani baskıda hocam, çok bir şey söylemeye gerek yok diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak.
Kesinlikle ben de size katılıyorum. Bu arada yine çok güzel paslaşmalar. Top Shield'a. Shield, Necro. Necro ne yapacak? Necro güzel düşün ama Fury. Fury o pasın oraya geleceğini bildiği biliyordu ve gerçekten hareket etmeyerek güzel durdu ve topu Watford ekibine kazandırdı derken top yine Gangstas Paradise ekibinde. Misaj. Misaj yukarı oynayacak Shield'a. Shield arayı görebilecek mi? Göremedi Fury'de. Bu arada Misaj, Shield gerçekten harika bir şu ve mükemmel.
Çok güzel pasla.
Aman Allah'ım. Necro'nun topu yukarı atmak için pek açısı yoktu. Vurabildiği en iyi vuruş yaptığını düşünüyorum ve gerçekten güzel bir ataktı. Bu arada ters bir vuruş. Lancho. Lancho vurur oralardan ama vuramadı. Misaj gerçekten güzel girdi. Necro, Misaj harika body. Bakalım ne olacak? Necro ve gol!
Ve Necro. Ligin golü Necro.
Evet. Ve on birinci golü Gangstas Paradise ekibi adına atan, skoru değiştiren, yani skorun artı bir olmasını sağlayan Necro. Hocam gerçekten bugün muazzam oynuyor. Zaten her hafta olduğu gibi.
Hocam evet. Ligin gol kralı hocam bu arada Necro.
Necro, Necro. Evet, evet ve mükemmel bir gol.
Ve yine gol. Necro.
Evet, Necro hocam gollerine devam ediyor bu haftada. Artık Watford ekibi de maç, maç içerisinde dikkat dağınıklığı yaşıyor. Bu da gayet normal. Gerçekten onları da.
Hocam peki size bir şey sormak istiyorum ben.
Buyurun.
Hani ilk yarı Length ve Quill çıktı ya. Sizce o değişiklik doğru mu oldu acaba? Watford.
Hocam ben en azından Quill'in oynaması gerektiğini düşünüyordum. Çünkü gerçekten ben muazzam oynadığını düşünüyorum Watford ekibi adına. Eminim Fury, yani bu şöyle ki bildiğiniz üzere yeni transfer haftası bitti bu maçlarla beraber.
Evet.
Herkes yeni transferini oynatmak istiyor. Bu arada harika bir body Necro'ya.
Çok güzel perde ve gol.
Necro topu vurdu ve Fury'nin çabaları yetmedi. Ve Gangstas Paradise ekibi <laughs> on üç sıfır yaptı ve Kaptan Fury gerçekten maçın bitmesinin gerektiğini söylüyor.
Fury'den güzel bir tepki.
Ve bu arada hocam ben düşüncelerime devam edeyim isterseniz. Gerçekten ben Quill'in çık hocam ben siz bölmeseniz de gol oluyor zaten.
Ha, buyurun hocam, böldüm, özür diliyorum. Ve <laughs> gol daha.
Ve Shield Necro'nun asistiyle on dördüncü golü kaydetti. Gerçekten maçın bitmesine son otuz saniye hocam. Ben maç sonu yorumlarımı yapayım. Top Shield'a, Shield yukarıya çok güzel döndü.
Hocam nasıl isterseniz.
Seven Up, Seven Up artık bu maç böyle bitsin diye oynayacaktı ama <laughs> ama Shield hocam gerçekten Gangstas Paradise ekibi yine bildiğimiz gibi yine devam ediyorlar gollerine, asistlerine.
Gio.
Gerçekten güzel oynuyorlar. Shield, Shield vurdu ama Seven Up'ta kaldı bu sefer. Fury topu köşeye aktardı. Fury, Fury, Necro, Misaj harika paslaşmalar. Gerçekten Necro çok güzel asist verdi. Harika bir pas ve gol.
Ve bir gol daha. Senin top.
Seven Up'ın arka bacağına çarpan top golle sonuçlandı ve kendi kalesine attığı gol olarak kayıtlara geçti. Bu arada mükemmel.
Gol gelir mi hocam?
Hocam aman Allah'ım, ama Jill orada biraz yavaş kaldı. Aman Allah'ım ve maç bitti. Sonunda bitti hocam. Çünkü ben de bir türlü yorum yapamadım ve gerçekten boğazım kurudu.
<laughs>
Öncelikle skoru e, hatırlatalım sevgili izleyicilerimize. Gangstas Paradise ekibi on dört, on altı özür dilerim.
on altı. on altı hocam.
on altı, Watford ekibi sıfır.
Gerçekten Gangstas ekibi yine mükemmel oynadı. Ben Watford ekibine nacizane bir eleştiri değil de düşüncemi söylemek istiyorum. Kesinlikle Quill'in çıkmaması gerekiyordu. Muazzam oynamıştı ilk yarı. Ama Kaptan Fury kendi değişiklik kararı, kendi kararlarını kendi verecek, kendi verdi ve hiçbir şey yok onda, sıkıntı yok. Kendisini tebrik ediyorum ve iki takımı da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum ve siz değerli Kaylayan, sizin de yorumlarınızı alıp isterseniz bir dahaki maça geçelim.
Evet hocam, iki takımı da tebrik ediyorum. Güzel bir maç izlettiler bize. Kazanan taraf Kings'ı da ayrıyeten tebrik ediyorum. İki takımı da kalan maçlarda başarılar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.